Günaydın sevgili dostlar. Bugün arabadayım. Hastaneye gidiyorum. Annemin iki gündür hastanede kardan dolayı dışarı çıkamadık. Hatta hala her yer kar halinde şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama ancak çıkabiliyorum. Ona su götürüyorum. Bir de işi varmış. Bir evrak işleri var. Onları götürüyorum ona. E bir de bugün benim doğum günüm. Tam yirmi dört yaşına bastım. yirmi dördü bitirdim mi oluyor, ne oluyor? yirmi dört yaşındayım yani. Küçük bir pasta alacağım kendime. Ondan sonra annemle hastanede şöyle bir küçük mumla kutlarız artık. <laughs> Öyle. Gidiyorum şimdi pasta almaya. Oradan da hastaneye gideceğim. Annemle birlikte doğum günü kutlayacağız. Konuşmalar yapacağız. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şu kirpi güzel ya. Ya da şu. Bir tane alıp mumlayayım direkt. Hop bitti. Şu ikisinden birini alacağım. Bakalım. Bir sürü şey var da gerek yok. Biz zaten pastayı yenmeliyiz. Formalite kutluyoruz işte.
Gel, hoş geldin.
Kampın nasıl gidiyor?
Ay.
He, kamp nasıl?
Güzel uyuyorum, spor yapıyorum. Dağlara çıkıyoruz.
Şu gözlüğü bir çeksene.
Ka- kar yapıyoruz.
Şunları koyayım.
Kardan adam oynuyoruz. Deniz kenarında yüzüyoruz. Ondan sonra şurayı kapat istersen şöyle.
Kapat. Ha, tut bakayım şunu, ben üstümü çıkarayım.
Ay ay.
Oy sıcak.
Aynen. Sen de en sıcak tutan kazağı giymişsin.
Dışarısı soğuk da burası sıcak.
Bugün serin.
Ağzım kurudu ya.
Ağzın kurudu. E orada su var.
Ne yapıyorsun?
İyi bak şu bardakta sular var bardakta.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim, ne yapayım valla böyle yatıp yatıp duruyorum. Kar ne kadar sıkıcı. Bana ilaç yapıyorlar, iğne yapıyorlar. Onlar beni uyuşturucu gibi uyuşturuyor. Böyle yat hep uyuyorum.
İyi uyuyor mu?
Hiç, hiç kalkmıyorum.
Güzel, güzel.
Nesi güzel Kaan. Hep uyuyorum, hep.
Ama uykunu alıyorsun sonuçta. Yani evde bağırıyordun, çağırıyordun uyuyamıyorum diye, bak ne güzel.
Ya tamam da haplarla uyuyorum anneciğim, uyuşturucularla.
Kuzucuğum, kuzucuğum.
Ya, dur yaklaşma.
Niye?
<laughs> Dur.
Kuzucuğum, kuzucuğum.
Ay. <laughs> Ay, of sana vallahi.
Kuzucuğum.
Diz kapağım of sana Kaan.
Evet, doğum günü kutlayacağız. Harika bir doğum günü kutlayacağız.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol. Ay, hiç frambuaz alsaydın ya.
Ne frambuaz yoktu ya.
Nereden aldın onu?
Nazardan. Mum.
Ha. Gel anneciğim, hastanede doğum günümüzü kutlayalım. Gel.
Bakalım bakalım.
Evet, nasıl?
Bugün
yirmi dört.
Bugün oğlumu doğurduğum gün. Bugün benim doğum günüm, senin değil. Senin doğum günün beni doğurduğum gün.
Ben zaten bayağı da doğum günü kutlamıyorum ki.
Yıllardır.
Hmm.
Biz doğum günü pek kutlamayız sevgili dostlarım ama bugün kutlayalım dedik. Hastanede kutlayalım. Hem sizlerle birlikte olalım dedik. Üfle bakalım. Kaçına basıyorsun? yirmi dört.
Şunu da mı yaksak?
Yakma ya oğlum.
Tamam.
Bu da vardı. Bunun şimdi şeyleri her tarafa şey olur.
Aynen. Neyse tamam boşver. Ee, dilek tutayım bari.
Tut. Ben de üfleyeyim mi?
Ha?
Ben de üfleyeyim mi?
Sen mi?
Beraber üfleyelim.
Ama sen üflersen dileğim kabul olmaz.
Ha.
Olmaz. <laughs> Böyle söndürmeden üfleyebilirsin ama. Şöyle tutayım. Tamam.
Annem çok yaşasın dedin değil mi?
Ama güzel şeyler söyledim. <laughs> Hangisi tutarsa falan diyorum.
Annem yüz yaşına kadar yaşasın dedin değil mi?
O kadar da anne yani insan mahvolur biliyorsun.
<laughs> Tam doksan olsun. <laughs>
Hadi üflüyorum. Doğum günüm kutlu olsun Kaan.
Bakalım, doğum günün kutlu olsun Kaan. Doğum günün kutlu olsun Kaan. Azıcık ben de alayım bir lokmacık. Pasta tatlı geldi. Çok tatlı. <laughs> Dostlarım pastamızı kestik. Seni doğurduğum günü anlatayım mı Kaan?
Aha, anladım.
Şimdi arkadaşlar, sevgili dostlarım, o kadar çok istiyordum ki normal doğum yapmak istiyordum. O anı yaşamak istiyordum. İşte doğum yaparken o, o geliş anını, ilk göz göze gelişmiş, onu yaşamak istiyordum. Onun için hep doktoruma dedim ki, e, doktorum dedim, Uğur Kaldı doktorumun adı. İncirli'de, İncirli Etika Hastanesi'nde doğum yaptım. Dedim ki lütfen dedim ne olur ne yapın ne edin bana dedim normal doğum yaptırın. Bana sezaryen yaptırmayın. Tamam diyor. Arkadaşlar tabii her gün gidiyorum geliyorum kalp atışlarına bakıyor falan. Günü geldi böyle bir gün iki gün geçti. Su gelmedi bir şey gelmedi. Neyse doktor beni yatırdı. Bu suni sancı verdi bana. Çünkü sancı da olmamaya başladı, olmadı. Suni sancı verdi etti yok arkadaş yok gelmiyor. Gelmek istemiyor.
İnatçıyım.
<laughs> Belki dört saat böyle bir doğum sancısı çektim. Hani doğum, ama nasıl biliyor musun? Diyorum ki beni camdan aşağı atın, beni öldürün. Ben doğum yapmak istemiyorum. O kadar büyük ağrı ki, acı ki. Doğum yapan, normal doğum yapan hanımlar bunu çok iyi bilir zaten. Neyse dört saatin sonunda benim çatı açılmadı. Çatı açılmayınca doktor da dedi ki Kaan'ın da kalp atışları bozuldu. Doktor da dedi ki maalesef Dilara'cığım dedi sezaryene alacağım seni dedi. Durum dedi tehlikeli olmaya başladı dedi çocuk için dedi. Ben ağlaya ağlaya peki tamam dedim. Neyse beni sezaryene aldılar, bayılttılar beni. Ben tabii hiçbir şey hissetmedim. Anam ben ayıldım. Pe, ben ayılana kadar benim çocuğumu benden önce herkes görmüş.
<laughs>
Herkes. Önce ben <laughs> görmek istiyordum. <laughs> Almış hemşire çocuğu götürmüş, annemlere göstermiş, kayınvalidemlere, arkadaşlarıma, herkese bütün hastane görmüş.
Pardon.
Bir ben <laughs> en son ben. Neyse. Getirdiler bunu. Allah'ım bir saçlı, bir saçlı neredeyse yanaklarına kadar saç var. Ama böyle düz düz uzun. Buralarda böyle dik dik. Oradan belliydi inatçı oldu. <laughs>
Bak ya. Ne inadımı gördünüz ya.
İnatçısın. <laughs> Neyse sevgili dostlarım, yirmi yedi Ocak günü işte günlerden bugündü doğum yaptığım gün. Saatte dört civarıydı. Şu an akşam.
Sabah. Ha.
Saat dört oldu mu?
Saat mi? O civar bir şey şu an.
Ha, neyse sevgili dostlar. Ay acıktım ya. <laughs> Hmm. Çay da yapabilirdim.
Ah. Demek bu dünya öyle geldi ha.
Sonra yatırdılar beni servise. Hemşire bir güzel sarmış, sarmalamış. Kaan'ı getirdi bana emzirmeye. Ay ben nasıl ağlıyorum? Yok, emziremiyorum çünkü bende meme ucu yok sevgili dostlarım. Memelerim uçsuz.
<laughs> Anne ne biçim konuşuyorsun ya?
<laughs>
Keserim orayı.
Kesme canım.
Allah.
Normal bir şey yok. Kesme kesme, gerçekten normal. Sonra böyle bir silikon uçlar var. Bebek mağazalarında satılır. Onu takarak böyle takıyorsunuz. Böyle meme biberon ucu gibi. Onu takıyor hemşireler. O şekilde emzirmek istiyor. Yani emzirebiliyorsunuz. Hemşire uğraş dur, uğraş dur, uğraş dur arkadaşlar. Yok bir türlü.
Ben de ağlıyorum tabii.
Ay nasıl ağlıyor? Aç. Bir de ilk, ilk süt çok önemliymiş. Annenin ilk sütü çok önemliymiş sevgili dostlarım. Asıl en önemli alması gereken süt ilk o andaki sütmüş. Ondan sonra çok zorlandık sevgili dostlarım. Ağla ağla dedim ki en sonunda alın bunu götürün. Ben dedim buna bir şey yapamıyorum. Çekmişiz, onun videoları var Kaan. O anın videoları var.
Alın bunu götürün mü? Benim için.
Evet. E veremiyorum annem, süt veremiyorum. İçim yanıyor. Üzülüyorum. Dur kapatma. Aç.
Üzülüyorsun ama git diyorsun. <laughs>
Şunu azıcık şuradan peynir koyabilir miyim? Ver.
Kovulduğumu öğrendim.
<laughs> Hayır ama içim acıyor. Ne yapayım Kaan? İçim parça parça. Sonra sevgili dostlar, neyse.
Loğusa.
Eve çıktık. Asıl olayı anlatayım size. Hı hı, hı.
Daha yeme yeme daha yeter yeter.
Acıktım.
Zararlı sana.
Annem ben çok acıkıyorum ya burada.
Bunu ne yapacağım?
Ben halledeceğim. Sen şunu aç bakayım.
Aç ya. Aç inanılmaz.
Neyse sevgili dostlar, eve gittik. Akşam oldu. Vardık eve. Ben uyumuşum birazcık. Azıcık uyumuşum yorgunluktan.
Oh, Allah.
Ah Kaan Bey.
Açık düştü açık açık. Açık düştü, sıkıntı yok.
Aa, yorulmuşum sevgili dostlar. Ondan sonra uyumuş kalmışım biraz.
Gece böyle bir, bir saat sonra mı ne, eşim de yanımda yatıyor. Bunun babası. Karnımı bir elliyorum. Karnımdan bir şey yok. Karnım inmiş. Tekme yok. Bir şey yok. Allah'ım ben çıldırıyorum. Nasıl ağlıyorum? Ercüment'e nasıl bağlıyorum? Kalk kalk.
Ama ben doğmadım mı?
Oğlan yok. Sen doğmuşsun ama ben o depresyona girmişim.
Heh.
Oğlan yok. Oğlumu çaldılar benden. Oğlumu aldılar benden. Oğlum yok. Nasıl ağlıyorum?
Ay.
Vallahi bak nasıl ağlıyorum. Nasıl ağlıyorum? Ercüment kalktı. Ya dedi yanda görmüyor musun dedi. Bebek yatağı var hemen yanımızda, oraya yatırmışız bunu. Haberim yok, unutmuşum. Ben ağlamaya tekrar devam ettim. Niye biliyor musunuz? Ne kadar saçma psikoloji. Çocuğumu benden aldınız. Yani o hep karnımda olsun <laughs> istiyorum.
Senin anne hala daha aynı şeylerin var zaten. Çocuğum, çocuğum. Almayın benden çocuğumu gibi psikolojilerim var. O yüzden
Ama çok zor geçti ya. Üç gün falan sürdü yani.
hamurunda var, hamurunda.
Vallahi alıp o yatağına beşiğine yatırmak bana o kadar zor geliyordu ki. <laughs> Bir bunalıma giriyordum. Sen hatırlıyor musun o anı Kaan?
Nasıl hatırlayayım?
Şimdi sen konuş, ben mama yiyeyim.
Ben hatırlamam abi.
Sen hatırlıyorum dedim, bir şeyler hatırlıyorum dedin.
Ben o ergenken şeyi hatırlıyordum sanki. Ben de hep rüyadır belki ama rüya olsa bu kadar hatırlamam.
Neyi? Hı.
Sanki böyle dünyaya gelmeden önce böyle tepeden, gökyüzünden bir yerden dünyaya bakıyormuş gibi hatırlıyorum.
Hı. Ne görüyordun?
Dünyayı ama böyle sadece doğacağım ülke Türkiye kapsamında böyle sadece yarısını dünyanın.
Anneni, ba- anneni babanı gördün mü?
Hayır.
<laughs>
Ben sanki bir ruhum. Yani uçuyorum gibi düşünün beni. Böyle dünyaya bakıyorum. Dünyanın yarısı yani Türkiye'den yukarı, ekvatordan yukarıyı görüyorum. Aşağısı yok. Ama böyle bakıyorum dümdüz dünya dönüyor ve ben bir sabitim. Yani öyle bir şey hissediyorum, hissettim hep zamanında. Sonra böyle küçükken hep anneme şey sorardım. Anne, ben nasıl benim? <laughs> Hatırlıyor musun o soruları? Ben nasıl benim? Yani ben nasıl şu an ben kendimden görüyorum? Mesela niye sen olamıyorum? Niye benim? Yani niye başka bedende değilim gibi garip garip sorularım vardı küçükken benim. Bir de anne karnında hatırlıyorum. Gır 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 sesler geliyor. <laughs>
Karnımdaki sesleri atıyormuş. Gurur gurur sesler geliyor. Suyun içindeydin. <laughs> En sevdiği şarkı Ham Çökelek.
Ee, o zamanlar küçükken bebeklik.
Hatırlıyor musun?
Hmm.
Küçücük ama daha.
Atilla Taş.
Nasıl hatırlayacaksın? Yürümüyordun ki.
Hatırlıyorum. Ya sonradan dinlediğim için hatırlıyorum da. Sen öyle dediğin için hatırlıyorumdur belki.
Diri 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 ham çökelekler başlardı böyle sallanmaya. O zaman da Atilla işte yeni çıkarmış o şarkıyı. Atilla mıydı? Neydi çocuğun adı?
Mesela senin senin video çekme şeyin e, o zamandan beri varmış. Almışsın kamera kamera elinde dolaşmışsın. Benim çocukluğumda bir sürü anım var ya.
Evet, evet.
Açıyorum böyle izliyorum, doksan dokuz falan yazıyor.
Böyle siyah beyaz hafif neredeyse. <laughs> Ben orada koşturuyorum. Köpeklerle oynuyorum. Uzun uzun kırk kırk beş dakika çekmiş. İşsiz. Nereden buldun sen fotoğraf makinesi o zaman?
Ta o fotoğraf makinesi değil ki, kamera. Baban almıştı kamera.
Normal kamera.
Kameraydı. O zaman kam- böyle telefon yoktu ki öyle kameralı. Almıştı, ben de elimde havuza gidiyoruz, kameraya çekiyor. E, işim gücüm oğlumu kameraya çekmekti. Kucağıma alırdım. İşim gücüm onu her yerde kameraya çekeyim. Allah'ım bir çene vardı. Hala o çene var. Bir gün sen ha bak sen de o, o C D'leri seyretmen lazım.
Bende mi?
Teyzenden alman lazım. Yemin ediyorum masanın üstüne oturmuş, ben ona baba nerede? Alanya, Alanya'ya gitmişiz tatile. Teyzesinin yanına oradayız. Oturtmuşum ben bunu. Baban nerede? Baban gelsin. Allah'ım iki saat susmuyor. Bir de bir şeyler anlatıyor. Bir şey de anlamıyorsun.
<laughs>
<laughs>
O zamandan belliymiş böyle politikacı olduğum, hayatı konuştuğum.
Şimdi, şimdi kazık kadar oldu sevgili dostlar.
Hala konuşmayı severim.
Şimdi bak saat kaç oldu, aç karnına gelmiş buralara. Kahvaltı etmeden. Allah'tan benim kaldırabiliriz. Kahvaltılıklarım vardı da.
Tamam.
Bayatlı simitim vardı. Doydun mu?
Doydum.
Çay da yapabilirim. Bak e, şey kuşburnum var.
Yok yok.
Normal çayım var.
Yok.
Her şeyim var. Huriyem getirdi, Allah'a şükür olsun. Çok kar yağmıştı ya o gün. Onlar da mecbur buradan işe gidiyorlar. Geçerken bana bıraktı. Yoksa buranın kahvaltıları beni doyurmuyor. Biliyorsunuz ben pek doymuyorum.
Sen akşam yemekleri de yiyorsun.
Hiç sorma. Yemek konusunda biraz sıkıntı çekiyoruz.
Niye?
Anneciğim güzeldi ki yemekler.
Yani normal.
Hastane yemeğinden ne olur ki? Gene Allah devletimize zeval vermesin. Zeval vermesin.
Ne? <laughs>
Vallahi billahi ya çok zor ya. Hastane yemeği. Şimdi benim buradan çıkışım belli değil. Doktor çıkacağım çıkaracağım falan bir şey demedi. Bana böyle durmadan ilaç dayıyorlar. Bu ağrı bantımın dozunu çoğaltacaklar. Onu da söyleyeyim. on iki buçuk alıyordum. yirmi beşliğe çıkarmışlar. Bu akşam iki katı.
Şu iki katı.
Ayrıyetten sabah üç tane, akşam üç tane olmak üzere gene böyle psikolojik bir ilaç veriyorlar. Bu ağrılarımı şey yapmak için. Ee, ayrıyetten gene gece konti, kontinel miydi neydi ya unuttum şimdi. Diye bir iyi şeyle damardan gene bir ağrı kesici, hatta uyuşturucu veriyorlar. Ben böyle uyuşuk vaziyette hep uyuyorum burada sevgili dostlarım. Bu arada dün ilk ilacımı aldım. Şifa olsun inşallah bana.
Bugün de bir ağırlık yok gibi.
Valla seni gördüm kendime geldim oğlum.
Üçüncü günü falan ama sıkılıyorsun ondan. Sıkılınca insan bu yorulmuş gibi oluyor.
Sıkılmaktan değil annem. Yürüyemiyorum annem. Psikolojim bozuk doğru. Yat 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 yat.
Yani insan sıkılınca böyle hep aynı şey monotonlaşınca artık yorgun ya da hasta gibi hisseder kendini.
Psikolojim de bozuk. Aynen. Gel öpeyim.
İyi ki doğdun. Öbür taraftan öpeyim. Küsmesin. Oh sen de öp.
Anne salyanı salyanı öpüyorsun ya. Kaç yaşında oldum ya?
Hadi öp. İyi ki doğurdum. Lan boynumu çevirme öyle. Niye sen?
Oo, kuzucuğum, kuzucuğum, kuzucuğum. Öyle yani.
Bismillahirrahmanirrahim diyerekten ilacımıza başladık. Allah'ın izniyle. İnşallah iyi gelecek diye ümit ediyorum. Öyle düşünüyorum. Hayırlısı diyorum. Bakalım nasıl olacak. Burada da yeni tanıyorlar bu ilacı, bilmiyorlar. Pek fazla bilgileri de yok bu ilaçla ilgili. Bakalım nasıl olacak.
O zaman kapatalım. Uzun uzun olmuş. Çok da uzun olmasın.
Tamam.
Kendinize çok çok iyi bakın. Başka ne diyeceğim?
<laughs>
<laughs>
Sevgili dostlarım, iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Merak etmeyin, iyi yani.
İyiyim, iyiyim. İyi olacağım inşallah. Şu uyuşukluk gitsin de böyle zombi gibi böyle aa, gezip duruyorum. <laughs> İyi ki, iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin.
Like,
Sevgili dostlarım. Like, <laughs> beğen.
beğen, abone ol.
Evet. Kendi kanalıma pek bir şey çekmiyorum. Çekemiyorum. Hiç halim yok. Buradan çekiyorum oğluma, daha iyi. <laughs> Hoşça kalın.
Bye bye.